Ve o bölgedeki tüm seyirciler Güney Koreli. İşte sevgili seyirciler, futbolun güzelliği, futbolun fair play örneği.
yirmi beş Nisan iki bin yirmi dört Seul'den herkese merhaba. Seul aktarmalı İstanbul yolculuğumuz devam ediyor. Tokyo'dan kalkan uçağımız yaklaşık iki buçuk saat sonra Seul Havalimanı'na indi. Seul'de iki tane havalimanı bulunmaktadır. Gimpo ve Seul Incheon Havalimanı. Ben Gimpo Havalimanı'na indim. Aktarma yapacağım diğer havalimanından farklı olduğundan dolayı bavulumu aldım. Yarın tekrardan aktarma için check-in yapacağım. Normalde biliyorsunuz aktarmalarda bavullar otomatik aktarılıyor. Sizin bavul almanıza gerek yok. Fakat havalimanları farklı olduğundan dolayı bavulu aldım. Şimdi, e, Seul'de bulunan havalimanları birbirleriyle bağlantılı. Yani Seul Incheon Havalimanı, Gimpo Havalimanı ve Seul İstasyonu birbirleriyle bağlantılı. Ben Gimpo Havalimanı'nda indikten sonra Seul İstasyonu'na geldim. Buraya gelme sebebim, yani burada inme sebebim civarda bir sürü otel olması ve gitmek istediğim, e, tapınaklar, işte street foodlar, yemek yiyebileceğim, alışveriş yapabileceğim yerler bu bölgeye yakın olmasından dolayı burayı tercih ettim. Eğer siz de Seul İstasyonu'na gelirseniz dikkat edin. İstasyonun diğer tarafına değil bu tarafına geçip burada konaklama veya bu taraflarda gezme fırsatı yakalamaya çalışın.
너의 두 눈을 감으면 떠오르는 그 눈동자 차고 가슴이 시려서
Orada Seul Kulesi var. Büyük ihtimal gidemeyeceğiz. Fırsatımız olmayacak. Ya Seul biraz daha bize benziyor ya. Gürültü, kalabalık, çevre kirli. Tabii Türkiye kadar değil ama burada da sonuçta bir şey var, hissediliyor. Şunlar da lüks arabalar. Ya bir de şeyi fark ettim. Bu Asya'da Audi, Mercedes, B M W gibi Türkiye'deki lüks araçlar çok çok görülmüyor burada. Ya gerçekten acayip lüks, güzel arabalar var. Myeongdong bölgesine geldik. Özellikle burada sokak yemekleriyle meşhur alanlar var, bölgeler var. Ee, normalde oteli Agoda, Booking gibi sitelerde, e, rezervasyon yapar. Ama ilk defa, e, elimde bavulum böyle rastgele yürüyerek otel otel fiyat soruyorum. İlla ki uygun bir yer bulacağım. Evet, Myeongdong'un o meşhur sokaklarından bir tanesi. Otel ayarladıktan sonra yemek işini halledebileceğiz.
떠오르는 그 눈동자 차고 가슴이 시려서 잊어지길 바랬어. 꿈이라면 이제
Vallahi otel bulamadım. altı tane yere sordum. Rezervasyonsuz almıyorlar. İnternetten rezervasyon yapayım dedim. Rezervasyonu hangi firma aracılığıyla yaptıklarını bulamadım. E diğerleri de dolu. Bakalım bir tane hostel varmış. Elimizde bavul belki. Aa, o sokak lezzetlerinin olduğu sokağa geldik ya. Ha, koku birden değişti zaten. Bakalım bir hostel falan var mı burada? Ya normalde böyle bir şey yapmazdım ama tamamen haritanın azizliğine uğradım. Çünkü harita üzerinde belledik. Otele bir türlü gidemiyordum. Artık bıktım. Vakit de kaybetmek istemedim. Nihayetinde bir otele yerleştim. Sky Park diye. Geceliği yüz yirmi dolar. Ee, konum olarak da uygun bir yerde. Metroya ulaşıma yakın. Tarihi yerlere, yeme içme alışveriş yerlerine de yakın. Eğer gelirseniz bu oteli değerlendirebilirsiniz. Zaten kapıdan çıkar çıkmaz da böyle bir ana cadde üzerinde yer alıyor. Zaten bu caddenin arkası da meşhur yeme içme sokaklarının olduğu yer. Kaldığım otelin yeri gerçekten iyiymiş. Sadece üç yüz metre Myeongdong e, Food Street'e. Her türlü yeme içmenin olduğu yer. Ha, oda hakkında da bilgi vereyim. Oda da güzel bence.
Excuse me.
Evet, bir YouTube'dan YouTube'dan takip eden bir arkadaşım.
Hello, hello. Hello.
Tanıdı beni.
Where are you from?
Helal olsun.
Where are you from?
Tanıdı beni. Ne yapacağım?
No, not.
Say, say something to Turkey.
뭔가 말해보래. Um, 말해보래. Um, Korea, 저, good, good. <laughs> Okay.
Oo.
명동.
Hadi bye bye.
Goodbye.
Ta- takip edin beni.
Okay, thank you.
Tamam, bye bye. Take care. Ya işte Japonlarda bu yok ya. Korelilere benzediğimiz taraf bu. Biraz daha samimiler. Neyse. Ha, oda diyordum. Oda da güzel aslında. Yani geniş. Japonya'daki on metrekarelik otelden sonra bu on altı metrelik kare oda gerçekten işimi gördü. Neyse ben biraz sokak yemeklerine dalayım. Size tavsiyem tek bir yere girip karnınız doyurasıya kadar yemektense böyle sokak lezzetlerinin olduğu standlardan ufak ufak alıp karnınızı yavaş yavaş doyurmanız. Bu, bu yol böyle üç dört kilometre gidiyor. Ahtapotla başlayacağız şimdi. Abla ben bir tane alabilir miyim ahtapot? Ha, ten thousand, okay. One, one. Oo, şunun güzelliğine. Yemin ediyorum pişi. İçine bal koymuşlar. Fiyatı elli T L.
Kore'de kozmetik ürün satan bir yerdeyiz. Kore inanılmaz pahalı. Japonya'da bu maskeleri almıştım ben. on tanesi yüz elli T L civarındaydı. Burada on tanesi bin sekiz yüz liraya falan geliyor. Gerçi bir alana bir bedava varmış da normalde kampanya olmamış olsaydı on tanesi bin sekiz yüz liraya geliyordu. İnanılmaz pahalı. Hani dedim ki bir tanesi böyle, hemen hemen bütün ürünler o şekilde. Bu da ee, güneş kremi stick şeklinde. Güzel baya bu. Bunu tavsiye ederim. Ama Japonya'dan alın. Burada inanılmaz pahalı. Ya bu Japonya'da yüz liraydı. Burada altı yüz yedi yüz liraya. Tabii uygun fiyatlı maskeler de var. Mesela iki bin dört yüz won. Yaklaşık altmış yetmiş lira yapıyor. Burada var mesela bin yedi yüz won. Tanesi dört bin won. Ama Japonya'ya göre yine de pahalı ya. Mesela neymiş bu? Kolajen maskesi. on üç bin won. İçinde iki tane var. Kaç paraya geliyor? iki yüz elli altı, dört yüz liraya geliyor. Şimdi Japonya ile Kore arasındaki fark. Fark bir. Buralarda böyle sağda solda çöp yığınları görebiliyorsunuz. Fark iki. Sokakta sigara içenleri görebiliyorsunuz. Fark üç. Burası pahalı. Fark dört. Biraz daha gürültülü. Ama belki biz bu yüzden dolayı Kore'yi daha çok seviyoruz. Biraz kendimizden bir şeyler buluyoruz galiba. Gelinir. Sevdim burayı. Ama Japonya daha ucuz. Gittiğim yerleri yürüyerek gezmesini seven birisiyim. Mesela böyle Baskin bir Robbins diye bir yer var. Bunu göstermemin sebebi şey, nerede olduğumu bilmiyorum. Rastgele yürüyorum. Ama bu sokakta sırf yeme içme ve bar üzerine, e, gelinir. Ve şunu söyleyeyim, Kore yemekleri gerçekten güzel. Hani Japonya'da daha önceki videomda, e, söylemiştim. Ya Japon yemeklerine adapte olamadım bir türlü. Ya ama burada ne yesem on numara ya. Ya kesinlikle yemek için bile gelinebilir buraya.
꿈이라면 이제 깨어났으면 제발 정말 네가 나의 운명인 걸까. No, for you.
yirmi beş milyon nüfusuyla Seul dünyanın büyük başkentlerinden bir tanesi. İmar planları yapılırken insan ön planda tutulduğu belli. Sokakları yormuyor. Her şey düzenli, nizamlı. Kaybolmanız çok zor bu şehirde. Ara ara büyük şehirlerin arasında tarihi doku, tarihi dokuları da görebiliyorsunuz.
Ya bir şehrin düzeni insan ön planda tutmalı. Bence Seul bunun için örnek bir şehirlerden bir tanesi. Sayın belediye başkanları, belki milyonda bir de olsa birisi sesimi duyar. Bakın son iki haftada üç büyük şehirde bulundum. Şangay, Tokyo ve Seul. Günde belki on beş yirmi yirmi beş kilometre yürüdüğüm zamanlar oldu. Kaldırımı işgal eden hiçbir kafe, restoran görmedim. Dışarı ses veren, bangır bangır müzik çalan hiçbir bara, restorana, kafeteryaya denk gelmedim. Ya insanlar yürürken rahatsız olmasınlar. Ya şunları engelleyin. Sokağı işgal eden esnaflara gerekeni yapın. Sokağa böyle bangır bangır müzik verenlere gerekli ceza işlemleri yapın. Ya biraz huzurlu içe, huzur içerisinde yürüyelim. Bakın e, bu ses konusunda demek istediğim şu aslında. Şimdi hemen arkamda Texas Bar diye bir yer var. Güzel de bir yer. İşlek de bir cadde. Yani araba olarak değil ama insan yoğunluğu olarak işlek bir cadde. Ya dışarıya müzik gelmiyor. Ya bu güzel bir şey değil mi? İnsanlar bu kaldırımdan yürürken sakin, sessiz, huzur içinde yürüyor. Ya çok bir şey istemiyoruz biz. Lan şansa bak, müzik açtı değil mi? Lan bendeki şansa ya. Yürürken Seul Opera binasına denk geldim. Gerçekten güzel bir bina. Ama yalan yok. <laughs> Türkiye'deki operanın yanından bile geçemez. Ee, hani bazı şeyleri eleştiriyorum. Yok binalar şöyle böyle Türkiye'de ama ya sanat konusunda gerçekten en azından gittiğim ülkeler arasında Türkiye'nin yeri bambaşka. Eğer Ankara'da ve İstanbul'daysanız özellikle buna İzmir'de dahil ya bir operaya bir baleye gidin. C S O ve Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'na bir gidin, bir dinleyin. İçerideki atmosfer gerçekten çok güzel. Bir de şeyi çok seviyorum ben ya. Senfonileri. Yani senfoni ayrı benim için. Ee, muhakkak gidin. Eğer hani vak- vakitli gelmiş olsaydım burada da bir operaya gitmek isterdim. Yani çünkü gittiğim yerlerin kültürünü, sanatını tanımak hoşuma gidiyor. Yine tesadüfen karşıma çıkan bir yer. Şimdi burada böyle bir heykel gibi bir şey var. <clears throat> Bir de arkada tapınak var. Tapınağı merak ettim. Telaffuzu çok güç olduğundan dolayı telefondan açtım.
Şöyle bir yer. Gyeongbokgung Tapınağı. Eğer yolunuz Seul'e düşerse muhakkak ziyaret edin. Çünkü görsellerden baktığımda içerisi çok büyük bir alan. Ee, güzel bahçeleri var. İşte tapınağa ait heykeller falan var. Ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Zaten burası da geniş bir meydan. Az önce opera binasındaydık. Ee, opera binasıyla arası zaten yüz metre. Alışveriş merkezlerinin olduğu yer. Kafelerin olduğu yer. Muhakkak ziyaret edilmesi gereken bir yer burası da. Güney Kore kesinlikle gelinip görülmesi gereken bir yer. Veya en azından Seul'ü aktarma noktası yapıp iki gün geçirilebilecek bir yer. Gelmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Ama şunu da belirtmek isterim ki ya Türkiye'de doğuyu gezmeden, Mardin'i, Diyarbakır'ı, Batman'ı, Urfa'yı görmeden, biraz da Akdeniz bölgesine indiğimizde Adana'yı, Mersin'i görmeden, kuzeye çıktığımızda Rize, Giresun, Artvin taraflarını görmeden, işte biraz Ege bölgesine kayalım, Muğla taraflarını görmeden buraya gelmeyin. Ha, sınırlı bir bütçeniz vardır. Bu parayı oralarda değerlendirin. Oraları gördükten sonra bence buraları görün. Çünkü ya bizim Türkiye'nin güzelliği de bambaşka. Hani oraları keşfetmeden, oraları bilmeden, öğrenmeden, görmeden buralara gelinir mi? E, tabii tercih meselesi. E, bence Seul'deyim ama Doğu'nun da reklamını yapayım. Ben Doğu aşığım. Doğu'ya muhakkak gidin. En çok sevdiğim yer neresi? Valla Doğu'nun her yeri kendine göre güzel. Böyle yakında tekrardan bir Doğu tur yapmayı planlıyorum. Seul'den de çok anlamlı olmadı ama Doğu'yu övmek. İstanbul'dan selamlar. Zamanlama hatası yaptığımdan dolayı kapanış konuşmasını Seul Havalimanı'nda değil İstanbul Havalimanı'nda yapıyorum. Uçağa son anda yetiştim ya. Yani nasıl böyle bir hata yaptım ama neyse, kıl payı da olsa yetiştik. Seul güzel yer, gidilmesi görülmesi gereken yer. Zaten biz Türklerin gönlünde her zaman Kore ve Japonya'nın yeri ayrı olmuştur. Ee, size tavsiyem, e, eğer Seul'e gidecek olursanız, yanlış telaffuz ediyor olabilirim ama Myeongdong, bu yeme içme sokağın olduğu yerlerde otel veya konaklama işini halledin. Çünkü görülmesi gereken çoğu yerler bu bölgeye yakın. Bir de otelinizi merkezi bir yerden seçin. Yani gidilecek, görülecek yerlerin böyle ortasından bir yerden seçin. Çünkü gün içerisinde kıyafet değiştirmek veya dinlenmek için otele gittiğinizde eğer oteliniz çok uzak bir yerdeyse şehrin dışında git gel insanı yoruyor. Çünkü zaten Seul'ün nüfusu yirmi dört yirmi beş milyon. O yüzden konaklama tercihinizi iyi araştırın. E, tesadüfen ben güzel bir yerde kaldım. Hemen otelin önünde metro da vardı. Zaten e, bu Myeongdong e, sokağına, yani yeme içmenin olduğu Food Street'te de çok yakındı. iki yüz iki yüz elli metre civarındaydı. Arkadaki tapınaklar iki iki buçuk kilometre uzaktaydı. E, tercihim güzel oldu. Biraz tesadüfi oldu ama bence gayet iyiydi.
Onun haricinde e, sim kartınıza dikkat edin. Bazı telefonlar farklı bant kaydından dolayı, daha doğrusu farklı bant yayından dolayı artık bu e, bilmiyorum hani neden kaynaklanıyor da bazı telefonlar Kore ve Japonya hattını çalıştırmayabiliyor. Ve buna bağlı olarak da haritanızı da çalıştıramayabilirsiniz. Biraz araştırın bu konuyu. Benim telefonum Oppo, çalıştırmadı. Hem Kore'de hem Japonya'da sim kartı çalıştırmadı. Mecburen Türkiye'deki hattımı kullandım. Günlük iki yüz elli veya üç yüz T L veriyorsunuz. Türkiye'deki kullanım hakkınız olduğu gibi orada geçiyor. Umarım bir gün yolunuz Seul'e, Japonya'ya düşer. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere.